Merhaba arkadaşlar. Önemli uyarılarımız var. Özellikle 24 il için deprem uyarısı yapıldı. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Deprem tehlikesinin olduğu bölümler nerede? Hangi illerimiz? İzmir'de yaşanan deprem sonrası birçok ilde de yine depremin olabileceği şu anda uzmanlar tarafından söyleniyor. Peki hangi illerimiz bu? Hemen başlayalım. Doğu ile başlayalım. En doğuda Hakkari deprem bölgelerinden, yani deprem olabilme ihtimalinin olduğu bir yerlerden bahsediliyor. Erzincan, Erzurum, Bingöl, Tokat, Kayseri, Maraş, Osmaniye, Hatay. Bu yine deprem bölgelerinden biri illerimiz aslında. Şimdi batıya doğru gidiyoruz. Aksaray, Konya, bununla birlikte Kocaeli, Sakarya, Bolu, Eskişehir, Kütahya, Bursa, Balıkesir, Manisa, İzmir, Aydın, Muğla, Denizli ve Burdur'da deprem riskinin olduğu illerden söyleyelim sizlere. Bu illerimizde yaşayanlarımız tabii ki yine bu illerimizin de civarlarında yaşayan insanlarımız, vatandaşlarımız bu konuyla alakalı aslında en azından tedbir alması gerekiyor. Deprem çantası gibi. Aman diyelim, sizler tedbirinizi alın arkadaşlar. O yüzden sizleri bu konuda uyarmak istedik. Uzmanlardan da bu illerimiz için uyarılar geliyor. Aman diyelim, inşallah böyle bir durum yaşanmaz ama şu anlık bu şekilde arkadaşlar deprem olma riskinin bulunduğu yerler. Türkiye'nin yeni deprem haritasında ise Bursa, Tekirdağ, Muğla, Antalya, Mersin, Karaman gibi illerimiz bulunuyor. Trabzon, Rize, Erzurum'da bunların üzerine eklendiğini söyleyelim. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz.